Evet sevgili dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün siz sevgili dostlarımızla birlikte 27 Nisan Pazar günü iddaa tahminlerini değerlendireceğiz. Özel seçmiş olduğum maçlar var. Bunları sizlerle paylaşacağım. Birazdan hepsini ekrana yansıtacağım. Bilginiz olsun. Öncelikle kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz bizleri çok mutlu edersiniz. Sizlerden ricamdır sevgili dostlar. Onun altını çizeyim. Devamında aynı zamanda soru ve görüşleriniz varsa yorumlar kısmına yazarsanız bizleri çok çok mutlu edersiniz. Şimdi <clears throat> dün cumartesiydi. 26 Nisan cumartesi günüydü. 26 Nisan cumartesi gününde önemli işlere imza attık ve ayımızı sonlandırdık. WhatsApp grubunda ayı sonlandırdık. Onun altını çizelim. Yeni bir aya başlıyoruz. Bizim için Mayıs ayı erken başlamış oluyor. Hemen ne yaptığımızı bir gösterelim. Nasıl neler yaptığımızı bir gösterelim sevgili dostlar. Efsane işler yapıyoruz WhatsApp grubumuzda. Dolu dolu gidiyoruz sevgili dostlar. Dolu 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 profesyonel bir şekilde gidiyoruz. Mesela dün Gaziantep Fenerbahçe maçının hem kazan ve 1.5'unu hem de 8.5 kornerini aldık. Güzel tatlı bir şekilde geldi. Bizleri de kazandırdı grubumuzdaki dostlarımızla birlikte. Bu grupta ne var sevgili dostlar? Profesyonel bir şekilde kasa yönetimi var. Nasıl oluyor bu kasa yönetimi? Atıyorum gruba girdin. 5 bin, 10 bin, 50 bin, 100 bin, 200 milyon, 1 milyon hiç fark etmez. Ne kadar kasanın olduğu hiç fark etmez. Diyelim ki gruptasın, bir kasan var senin. Atıyorum 10 bin lira bir kasan var. Sen gruba girdiğin zaman ben senin kuponunu veriyorum. Kuponunu veriyorum. Aynı zamanda da o 10 bin liranın içerisinde ne kadar atacağını söylüyorum. Bunu bir kenara koyalım, altını çizelim. En önemli kısımlardan bir tanesi, grupta benden başka kimse bahis veremez. Onun altını çizeyim. Sadece ben bahis veriyorum. Burası çok önemli. Ve devamında grupta bir maç bitmeden diğer maç alınmaz. Yani aynı anda 4-5 tane maça bahis alınmaz. Maksimum 1 veya 2. Öyle söyleyeyim sevgili dostlar. Çünkü neden? Kasa yönetimi bu şekilde yapılır. Aynı anda 5-6 tane maça bahis alırsan geçmiş olsun. O parayı unut. Bu şekilde bahis verenler sizin düşmanınızdır. Paranızın düşmanıdır. Bunun da altını çizeyim sevgili dostlar. Profesyonel kasa yönetimi bu şekilde değildir. Yoksa sen de öyle bahis alırsın. Sen de o şekilde oynarsın. Aynı anda 5-6 tane maça bahis alırsın. Zaten bu senin de normal şey. Bir insan nasıl aynı anda 5-6 tane maçı izleyip değerlendirebilir? Maksimum 1 veya 2 tane maçı izlersin canlıdan. Tamam mı? Hadi 3 olsun. Bak diğer maçlarda izlersin ama alıcı gözüyle 3 tane maçı izlersin. Ya da bir insan en fazla kaç tane maça güvenebilir ki bir günün içerisinde? 5-6 tane maça güveniyorsan zaten onu kombin yaparsın. Normalde 10.000 atacaksan 1000 lira atarsın gibi düşünebilirsin. Ama bizim gibi böyle en güvendiğin maçı seçip yüksek misli basarsan parayı alır çıkarsın. O şekilde düşünebilirsin. WhatsApp grubumuzda profesyonel bir şekilde bu şekilde ilerliyoruz sevgili dostlar. Hem kasanızı yönetiyoruz hem de kuponlarınıza ne kadar atacağınızı söyleyerek ve profesyonel bir şekilde bahislerinizi veriyoruz. Yani her şey dört dörtlük. Hem kuponlarınızı veriyorum hem de kasalarınızı yönetiyorum ve devamında sadece ben yapıyorum. Peki hazır mısınız? Nisan ayında ne yapmışız? Al baba, tablo ortada. Şeffaf her şey.
Bütün milletin göz önünde yapıldı. Yok o öyleydi böyleydi değil. Net. Net kasa arkadaş. Nisan ayı. Her ay paylaştığımız gibi biliyorsunuz topluluk kısmından her ayın sonlarında ya da başında görebilirsiniz. Z raporunu paylaşıyoruz. Artı veya eksi fark etmez. Nisan ayı Z raporu da bu şekilde. 20 bin lira kasayla bizim kasamız 50 bin TL oldu. Yani 30 bin lira net kar. 20 bin lirayla 30 bin lira net kar. Altını çiziyorum. 20 bin lirayla 30 bin lira net kar. Ekstra verdiğim bonuslarla birlikte onlar da artı 33.870 lira. 63.870 lira net kar sevgili dostlar. Yani Nisan ayındaki net karımız 63.870 lira. Bunun da altını çizelim. Bu bonus dediğim kısım ekstra. Ana bahisi almışız. Onun dışındaki ekstra gelen bonus. Keyifliyiz, güzel geçmiş o gün. Öyle düşünebilirsin. Ama bizim için önemli olan yer o 30 bin liralık olan kısım. 20 bin lirayı 30 bin lira seviyesine çıkartmışız. Yani 20 bin lirayla 30 bin lira kazanmışız. 50 bin lira seviyesine çıkarttık. Öyle düşünebilirsin. 200 bin lirayı 500 bin lira yapmışız gibi. 2 bin lirayı 5 bin lira yapmışız gibi. Böyle düşünebilirsin. Bakıldın 10 bin lirayı 25 bin lira yapmışız gibi oluyor. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar. WhatsApp grubumuzda bu şekilde gidiyoruz. Nisan ayında da böyle yaptık. Şimdi biz Mayıs ayına erken başlayacağız. Nisan ayını erken sonlandırdık. Onu da altını çizelim. WhatsApp grubumuza katılmak isterseniz 533 967 46 17 şahsi WhatsApp numaramdır. Buradan 7/24 bana yazabilirsiniz. Bunu da altını çizelim. WhatsApp grubumuz bu şekildeydi. Birazdan yine oraya geliriz. Canlı yayında olduğumuzu söyleyeyim. Hemen şöyle bir mesajlarınıza bakalım. Çok teşekkür ederim. İsmet abi hoş geldin. Bekir abi hoş geldin. Dün çok iyi geçti. Bugün bakacağız kardeşim. Aleykümselam. Şöyle mesajlarınızı belki okuyamam ama ekrana vereyim. Eyvallah diyorsun. Çok teşekkür ederim. Eyvallah. Bak kardeşimiz mesela buradan canlı yayındayken girmişti bizim grubumuza. Onu söyleyeyim. Bu arada WhatsApp grubuna katılmak isteyenler bana numaradan yazabilir. Videodan geldiğini söylerlerse indirimli bir şekilde katılabilirler. Onu da söyleyeyim. Bakacağız birazdan maçlarınızı yorumlayacağım. Kendi maçlarımı vereceğim. Hepsini vereceğim. Konuşacağız. Eyvallah. Teşekkür ederim. Eyvallah. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Evet, canlı yayındaki dostlarımız şöyle bir canlı yayınımızı açalım. Kusura bakmayın, giriş öyle yapmak zorundaydım ki sonradan izleyen dostlarımız canlı yayını diye karıştırmasınlar diye sevgili dostlar. Şöyle bir saniyenizi alacağım. Ben de biraz rahatsızım biliyorsunuz. Allah nasıl ağır veriyor var ya. Ama şimdi elimizden geleni yapacağız. Can Azerbaycan'a selamlar, sevgiler. Seste falan bir problem yok değil mi sevgili dostlar? Eyvallah Murat'ım, çok teşekkür ederim. Umarım seste falan bir problem yoktur. Şöyle açarsak süper. Yani görüntü güzel görünüyor da seste de bir problem yoksa çok iyiyiz. Şu yayınımızı bir paylaşalım. Hemen. Canlar cananlar. Bir saniyenizi alacağım. İnsanlar bir gelsin. Hiçbir yerde paylaşmadık yayını çünkü.
Aleykümselam. Herkesin mesajını okuyacağım sevgili dostlar. Çok özür dileyerek. Eyvallah. Bir dostumuz da galiba canlı yayından yazmış, Süleyman Bey. Yanlış bilmiyorsam. Eyvallah. Teşekkür ederim. Çok sağ olun Süleyman Bey. Evet. Beğenilerimiz ne durumda? Bir bakalım. İzleyen sayısıyla beğeni sayısı paralel mi? Evet. Çok teşekkür ediyorum. Beğenmeyen varsa beğeni atarsa çok çok sevinirim. Bugün sizlere önemli güzel maçlar çıkardığımı düşünüyorum. Sizin soracağınız maçları da yanıtlayacağım. Onu da söyleyeyim. <clears throat> Çok sağ olun. Evet. Baba bu zona mı neyse nasıl bir şeymiş ya. Vallahi adamı mahvediyor, yemin ediyorum. Şu İsrail askerlerine bundan nasip etse Rabbim de. Hepsi kıvransa. Mehmet Hakan Çolak. Sizin soracağınız maçları birazdan yanıtlayacağım. Bu arada o Fortuna Sittard William 2 maçının ilk yarı sıfırına katılmıyor. Onu da söyleyeyim. Hepsini yanıtlayacağım sevgili dostlar. Kalabalıklaştık mı? Beğenilerimizi attık mı? Önce bir günün maçlarını bekleyenler bir artı birleri görelim baba. Artı birleri. Fazla da uzun yapmayacağım yayını, belli oldu. Artı birleri bir görelim size zahmet. Yiğit Mete Erbay. Güzel kardeşim, eğer sadece maçlar almak istiyorsan git 15-20 dakika sonra gel, tamam mı baba? Bizim klasik pazar yayınımız bu şekilde oluyor. Seni yoruyorsa izlemezsin. Maalesef, maalesef, maalesef Bekir abi. Güzel. Sizleri seviyorum canlar. Şunu şöyle bir kapatalım. Sizlere ben kendi maçlarımı vereyim bugünkü. Tamam mı? Şöyle yaptık. Tak diye koyduk. Eyvallah Haldun abi. Estağfurullah. Şöyle. Şunu şöyle yaptım. Böyle koydum. Yayında bir problem olursa lütfen yazın. Yayında bir problem olursa lütfen yazın sevgili dostlar. Cansınız. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Aleykümselam. İsmin görünmesi de artı 33. Yayından beni duyuyorsan sana selamlar.
Çok teşekkür ederim. Bunlar benim maçlarım sevgili dostlar. Bu Trabzon Alanya maçı birinci yarı 1-2 çifte şans. Mesela maçlarla ilgili görüşlerimi söyleyeyim. Ben Trabzon'un maçı kazanacağını düşünüyorum. Maçı ilk yarıdan kazanacağını düşünüyorum. Yani 1'den 1 olacağını düşünüyorum maçın. Ama herhangi bir sürprize karşı birazdan Ege'mi alacağım. Bir dakika Ege. Bir şeye bakmam lazım önce Ege'cim. Bir saniyenizi alacağım. Trabzon Alanya maçında Trabzon'un kazanacağını düşünüyorum. İlk yarıdan kazanacağını düşünüyorum ama herhangi bir sürprize karşı bu şekilde bir tercih aldım. Oran da benim hoşuma gittiği için birinci yarı 1-2 çifte şans dedim. Montpellier Reims maçında da Reims'in kazanacağını düşünüyorum. Onun da ilk yarıdan bulduğu golle özellikle 25-30 arası gol atabileceğini düşünüyorum. Kazanacağını düşündüğüm için onlara da yine aynı tercihi aldım. Liverpool Tottenham maçının eyvallah kardeşim. Liverpool Tottenham maçında da şöyle bir şey söyleyeyim. Güzel keyifli bir maç bekliyorum. Korner çıkar bu maçta bence diye düşünüyorum. Ama maç geneli değil de ortaya değil ilk yarıya almanızı öneririm. Korner alacaksanız. Ama Tottenham'ın burada gol atacağını düşünüyorum. Değerli bir oranı vardı. İsteyenler alabilir. Tabii KG var da olma ihtimali yüksek ama atıyorum birinci dakikada attı. Biz paramızı oradan alalım. Ondan sonrasında maça başka bir bahis alalım gibi düşünebilirsiniz. Eyüp Galatasaray maçında inşallah Galatasaray kazanır ama ben çok zor görüyorum. Gerçekten çok zor görüyorum. Niye böyle oldu bilmiyorum. Normalde totem yaparım biliyorsunuz ama bugün totem değil gerçekten. Eyüp'ün gol atacağını düşünüyorum Galatasaray'a karşı. Ondan dolayı Eyüp 0-5 gol üstü dedim. Kayseri Rizespor maçının kornerinin, KG'sinin hatta 2-1'lik bir Kayseri skorunun da güzel olabileceğini düşünüyorum. Bunu bu şekilde açıklayayım. Hakkın Hammarby maçı bu maçlardan hepsinden erken diye biliyorum. Saat 15'te başlıyor. Umarım ilk yarıdan bizlere kazandırır. Değerli bir oranı var. 2,5 gol üstü diyorum sevgili dostlar. Benim maçlarım bu şekilde bunlar. Aklınıza takılan başka bir şey varsa sorabilirsiniz. Ama bu maçlarla ilgili sorular değil de başka maçlarla ilgili sorular sorarsanız çok sevinirim. Onlar için de birazdan geçeceğiz o kısmımıza. <clears throat> Sevgili dostlar. Bir saniyenizi alacağım. Hocam birincisi hangi ülkeden yazdığınızı bilmiyorum. İkincisi birazdan bilgi vereceğim. Yayında olduğumu biliyorsunuz. Halledeceğim, merak etmeyin.
Şu an seste falan bir problem var mı sevgili dostlar? Seste falan bir problem yoksa soru cevap kısmına geçelim. Seste problem var mı? Ya da görüntüde. Hepsini soracağım arkadaşlar. Sizin maçlarınıza yanıt vereceğim seçtiğim maçların içerisindeyse. Tamam. Bir artı birleri görelim. Egem onu da yapacağız. Artı birleri bir görelim sevgili dostlar. Bir soru cevap kısmına geçelim. Soru cevap yapalım. Bakalım kaç kişi bekliyor soru cevap kısmını. <laughs> Eyvallah güzel kardeşim. Teşekkür ederim. Bu kadar mı bekliyoruz ya? 10 kişi falan mı? Yayında 50-60 kişi var. Arkadaşlar bir görelim şu artı birlerimizi. Bir moralimizi, motivasyonumuzu depolayalım. Yayın yapıyoruz. Rutinimizden kaçmayalım lütfen. Bak ben hasta olduğum halde geldim sizin karşınıza saat 12'de yayınımı açtım. Neden? Değer verdiğimiz için babam. Soracağınız maçların hepsini yanıtlayacağım. Eğer benim listemde varsa, şu gördüğünüz listede varsa yanıtlayacağım söz. Beğenimiz artmış mı peki? Yeni gelenler beğeni artmış mı? Mesela şu anda yayını beğenmeden izleyen dostlarımız var. Umut Hocam büyük ihtimalle siz mesaj attınız. Umut Balcan. Yolladım. Evet. O zaman sağ baştan başlayalım. Maç bir kere yazın maçı lütfen. İkinci defa yazmanıza gerek yok. Ben sırasıyla hepsine bakacağım. Eğer listemde varsa yanıtlayacağım. Yoksa yanıtlamayacağım. Bilginiz olsun. Hadi. Go Ahead ve Bochum maçları demiş. Şimdi Bochum maçıyla ilgili ne diyebilirim? Nereye yazmışım abi ben? Of, biraz daha işimizi şöyle kolaylaştıralım, açalım ki. Union Berlin'le oynuyor Bochum. Korner maçı diyorum ama pek fazla gireceğim maçlardan bir tanesi değil. Go Ahead Eagles'da Almere ile oynuyor. Onların maçı da oradaydı. Bence karşılıklı gol var olacak maçlardan bir tanesi. Onu söyleyeyim. Ondan sonra ne gelmiş sırayla? Oo, bayağı maç gelmiş. <clears throat> Genk maçı bende yok. Villarreal 2 gol demişsin. Ama arkadaşlar o kadar maç sorunca şimdi biraz şey var. Villarreal maçına KG var alırdım. Manchester maçına da umarım Bournemouth Manchester'ı diyorsundur.
Ona da KG var alırdım ve korner maçı olduğunu düşünüyorum. Atalanta ilk yarı 1.5 olur mu demişsin. Olabilme ihtimali çok yüksek bu arada. Onu da söyleyeyim. Helal olsun. Güzel kestirmişsin maçı ve korner maçı. Lens kazanır mı diye sormuşsun. Öksör'le oynuyordu. Yazmış olma ihtimalim çok yüksek o maçı. Girmezdim. Korner maçı bence. Marsilya ev 1.5 gol üstü demişsin. 2.5 gol üstü daha mantıklı. Deplasmandan da gol bekliyorum. Eyvallah, çok teşekkür ederim. Beğenilerinizi bekliyorum. Rica ediyorum. Ahmet abiye de katılıyorum. Ajax'ın gol yiyeceğini düşünüyorum. Onu söyleyeyim ve korner bekliyorum. Napoli Torino maçı sanmıyorum ama üst olur bence maç genel anlamında. Eyvallah Ege'cim, teşekkür ederim. Bodo Glimt maçı bence üst maçlarından bir tanesi. Oslo maçı. Ben evet Bodo Glimt'te Oslo zaten bakayım aynen. KG var üst. İlk yarıdan 1.5 gol üstü olma ihtimali var. Var ama onlar genç adamlar. Çok tempolular kardeşim ya. Onu bilmiyorum. Almadım, listemde yok. Ekranı düzelt demişsin. Maçlar ekranda ya babam. Ondan dolayı. Hani insanlar girenler kaçırmasın diye. Lans'a ben KG var maç sonucu 1 falan filan demedim. Yani o yüzden maç sonucu 1 demiyorum. Ben ona katılmıyorum maç sonucu 1'ine. Inter Roma maçı ilk yarı 0 olma ihtimali bence zor. Onu söyleyeyim. Inter maçında da gollü bir maç bekliyorum. Baktım bence yani yok, biraz skorer bir maç bekliyorum. Onu söyleyeyim Ahmet'im. Milan maçında korner çıkar mı diye sormuşsun. Bakalım ben Milan maçına ne yazmışım. Venezia ile oynuyor Milan'ımız. Bence Milan o maçı ilk yarıdan da kazanır ya. Şöyle bir saniye. Yani Milan o maçı ilk yarıdan da yener diye düşünüyorum. <clears throat> Eyvallah Hakan abi, çok sağ ol. Teşekkür ederim. Fenerbahçe'nin de dün bize kazandırdı. Ayrıca tebrik ederim. Maalesef Almanya 2'den maçım yok. Hakan abim. Milan maçında korner çıkar mı demişsin. Çıkar da kazanırı daha mantıklı geliyor bana. Yeşim Hanım'a teşekkür ediyoruz. Malmö üst olur mu demiş güzel kardeşim. Malmö mü? Ege? Bende yok o maç. Ben niye görmedim acaba? Ajax kazanır mı demiş. Ajax'ın gol yiyeceğini düşünüyorum. Eyvallah Nilay abla, çok teşekkür ederim.
Ben de alacağını düşünüyorum Reims'in Montpellier'e karşı. Ama ilk yarı 1-2 çifte şans diyorum ben o maça. Aleykümselam. Bir sürprizi yanımda bulundurdum. Aleykümselam. Lans'a katılmıyorum 1.5'una. Gol yiyeceğini düşünüyorum ama girmemesi gereken maçlardan bir tanesi. Juventus maçının asla ve asla altına kesinlikle katılmıyorum. Hatta maç sonucu 2-2 skor diyeyim ben o maça. Bak Juventus'un Monza ile maçına 2-2 skor diyeyim. Hani bir ihtimal kazanırsa 2-1 falan kazanır. Yani 4.5-5 gol çıkar demiyorum maçta. Normalde de 4.5 alt bekliyorum ama öyle 4.5 altta birini falan almam. O maçın gollerine giderim. Basket Büyükçekmece maçında skorer bir maç bekliyorum. En alt paranın ön üst alabilirsin. Villarreal maçı niye bu kadar ısrar ettiniz bu Villarreal'de anlamadım ama korner ve KG maçı. Eyvallah kardeşim. Molde'ye de karşı gol var olabilir. Start ilk yarı 0-5 alt. Hocam sizi banlamak zorunda kalacağım galiba. Bu biraz kahinlik güzel kardeşim. Evet, Galatasaray kornerine katılıyorum. Bir kere soralım maçlar lütfen. Eyvallah. Çok teşekkür ederim. Werder Bremen'e bir bakalım. Katılmıyorum. Hani olmaz demiyorum ama katılmıyorum. Zorlar beni. Nantes Toulouse maçı çok güzel bir soru gelmiş mesela. Çok sevdiğim maçlardan bir tanesiydi. Yayında problem olursa lütfen söyleyin sevgili dostlar. Korner maçı bence ya Nantes Toulouse maçı. Bol şanslar demiş. Hocam Kayseri'den yazıyorum. Biletler tükendi. Koreografi yapılacak. Takım önemli. Eksik yok. Kayseri bugün kazanır. Oran iptal ne diye istemiş. Fatih Çalık. Peki biz Kayseri'ye ne demişiz? KG var demişiz. 2-1'de Kayseri skor vermişiz Fatih'cim. Hadi bakalım. İnşallah kazanır da başımıza bela olmaz Kayseri. Galatasaray'ın başına. Como KG, Milan 2, Helsingborg 2 demiş. Helsingborg bende yok. Como'nun KG'sine bilmiyorum. Milan'da 2'ye katılıyorum. Bak seni harbiden banlayacağım güzel kardeşim. 58 defa mı diyeyim? Bilerek yapıyor bazı arkadaşlarımız ya. Olur bence, katılıyorum. Brian maçı ne olur? Teşekkürler demiş. Çok teşekkür ederim. Bana göre karşılıklı gol var maçı. Milan bence kazanır. Yok şu arkadaş bilerek yapıyor. Baba baba. Neyse. Allah yardımcısı olsun. Bak görüyor musun? Allah yar ve yardımcısı olsun. Bir tane sürpriz maçım var aslında. Juventus Monza maçı. İnşallah Galatasaray kazanır. Manu maçına üst demiyor. Ya ben o şekilde yani niye madem 100, gerçekten 100 bin atacaksan niye böyle bu tarz şeylere gireyim ki? Amacın ne kadar kazanmak istiyorsun bir maçtan? Ya da nasıl maçlara? Niye böyle tercihlere gireyim? Direkt keskin sonuçlara gireyim.
Yok katılmam Cano. Inter'e. Bence yüksek. O yüzden Eyüp'ün 0.5 üstünü vermiyor güzel kardeşim. Eyvallah. Eyvallah. Mehmet Hakan Çolak kardeşim. Görmemek mümkün mü güzel kardeşim ya? 1 milyon 850 defa 72 gün. <laughs> Eyvallah, çok sağ olun. Evet, soracağınız maçlar varsa sorabilirsiniz. Ses tonum biraz garip gelebilir. Harbiden konuşamıyorum. Enteresan. Abi ben böyle bir ya şu an vücudumu açsam gaziymişim gibi aynı. <laughs> Vallahi billahi ben enteresan böyle bir şey görmedim. Şunun hatırlatmasını yapalım sevgili dostlarımıza. Hemen kısaca. Bir saniyenizi alacağım. Arkadaşlar WhatsApp grubunda Nisan ayında bir ayda, sadece bir ayda. Şöyle ha. Nisan ayında sadece bir ayda 20 bin lirayla 50 bin lira kazandık. 30 bin lira net kar. Artı bunun dışında ekstra verdiğim bonuslarla birlikte artı 63.870 lira net kar. 63.870 lira net kar. Bilginiz olsun sevgili dostlar. WhatsApp grubunda profesyonel bir şekilde gidiyoruz. Kasalarınızı ben yönetiyorum. Maçlarınızı ben veriyorum. Benden başka kimse maç veremez. Her verdiğim maçın altına ne kadar atacağın rakamını yazıyorum. 2, 3, 5, 1,5 fark etmez. Maçın riskine göre değişir o. Profesyonel bir şekilde hem kasanızı yönetiyorum hem de maçlarınızı veriyorum. WhatsApp grubuna katılmak isterseniz 533 967 46 17 benim şahsi WhatsApp numaramdır. Buradan bana 7/24 yazabilirsiniz. Videodan ve YouTube'dan geldiğinizi söylerseniz aramıza indirimli bir şekilde katılabilirsiniz. Onun da altını çizelim. Şu an canlı yayındasın mesela. Bu numaranın WhatsApp'ından bana yazarsan ve buradan geldiğini söylersen indirimli bir şekilde katılabilirsin. Evet. Güzel kardeşim kaç defa yorumlayayım Fatih'ciğim, ben anlamıyorum insanlar niye böyle yapıyor. Ekrana da verdim az önce. Onu grupta veriyorum işte Ömerciğim. <clears throat> Inter maçına girmeyeceğim söylüyorum. Fredrikstad maçı var bende de. Yani normalde deplasman kazanır çıkıyor bende. Hani öyle söylüyorum kendim ama pek fazla gireceğim maçlardan bir tanesi değil. Como maçı bende yok. Zor diye düşünüyorum kardeşim. 2-0 sanki Trabzon yenecekmiş gibi geliyor bana. Eyvallah, teşekkür ederim. United maçının 2.5 gol üstüne katılmıyorum. Korner maçı diyorum. Hamburg maçı bende yok. Trabzon handikap olur mu? Bence 2-0 yenecek. Evet doğru. Fener vallahi yapıyor bir şeyler. Lille 1.5 gol üstü diye soru geldiğini düşünüyorum. Korner diyorum ve Lille'in 1.5 üstüne asla ve asla girmem diyorum. Onu da söyleyeyim. Sevgili dostlar. Evet, soracağınız başka maçlar varsa ya da sorularınız yanıtlayayım. Yoksa bir tane sürpriz maçım olacak. Fatih'ciğim seni banlamak zorunda kalacağım. Maçın varsa sor.
Napoli'ye korner almam. Napoli'ye korner ve üst alırdım. Onu söyleyeyim. Marsilya'ya da KG var alırdım. Yani gollü bir maç bekliyorum. Dans maçını yorumladım. Montpellier maçını verdim. Mesela böyle insanlara Allah yardım etsin. Başka hiçbir şey demiyorum. Vallahi. Kombin veremem. Onun için insanlar sonuçta gruba giriyor ama maçlarımı verdim. Aynı zamanda maçlarınızı da yorumladım. Elimden ne geliyorsa yaptım sevgili dostlar. Sizleri seviyorum. Şimdi bir tane çok yüksek oran vereceğimi düşünüyorum. Bir bakayım. Efendim.
Merhaba, iyi günler Harun Bey.
İyi günler.
Ne yaptın, nasılsın abi?
Kimsin kardeşim?
Abi hatırlaman herhalde sen, ben de ben Merit King'den Utku abi. Çekim işlerle ilgileniyorum.
Eyvallah babam. Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Herhalde ne yaptın abi?
İlgilenmiyorum. Evet evet. Evet kardeşim.
Peki eyvallah.
Evet. Şu Juventus maçına bir girelim abi. Bak Juventus Monza maçında deplasman ilk yarı gol atarın oranı 3.64. Bence değerlendirilebilir. Juventus Monza deplasman, Monza ilk yarı gol atar. Eyvallah tanrım. Verdim kardeşim benim. Evet sevgili dostlar. Şu ekranda gördüğüm bütün maçları yorumladım. Cansınız, canansınız. Sizleri seviyorum. <clears throat> Amin cümlemiz inşallah. Uçak kanadı yapmıyoruz arkadaşlar. Zaten onda problem yok. Yani zor bir iş, zor. Her işin zorluğu var. Ama bir sürü iş var zor olan. Ondan yana problem yok. Ben sadece biraz rahatsız olduğum için aynı zamanda da şöyle bir şey var. İletişim kuruyoruz mesela. Bilerek yapıyor bazıları ondan dolayı. Adama diyorum ki sen burada tahminini verme. Sonuçta senin buradaki tahminin için gelmiyor adam. Ne ödüğü belirsiz adamın kim olduğunu bilmiyor. Belki de çok iyi tipsterdir bilmiyoruz. Ama adam geliyor şunu yazıyor bunu yazıyor. Yok buna böyle bas. Öyle bir şey yok. Yok ona 100 bin basacağım buna 200 bin basacağım. Kardeşim kendi dekorunu başka yerde yap. Burada yapma. Biz uçak kanadı yapmıyoruz. Ben oturmuşum analizlerimi yapıyorum. Her baba yiğidin yoğurt yiyişi ayrıdır demişler. Tamam mı? Sen bu maçı üst çıkartırsın ben alt çıkartırım. Bu benim tercihimdir o senin tercihindir. Ama buraya gelip dekor yapma. Yok 200 basacağız yok 500 basacağız falan. İnsanların aklını bulandırma. Yok gelmiş diyor ki yok ben Galatasaray'a 200 bin basacağım. Tamam git bas kardeşim ama kendin bas ya. Ben bilmiyor muyum Galatasaray kazanır almayı? Allah Allah. Cansınız. Sizleri seviyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Başka soracağınız soru yoksa görüşmek üzere sevgili dostlar.
<clears throat> Ekber kardeşim bak Lens'ı sürekli yorumladım. Yukarıda da sordum. Yorumladım lütfen. Tamam. Korner beklediğim maçlardan bir tanesi. Girmem normalde. Midtjylland bende yok kardeşim. Osasuna'nın ilk yarı golü alınır mı diye sormuş kardeşimiz. Of. Ben mesela benim anlamadığım bir durum var. Şimdi ben mi yanlış yapıyorum acaba? Şimdi bir şeye bakacağım sadece. Kendim de tereddütte kalıyorum da. Şimdi Osasuna'nın ne zaman maçı var? Osasuna'nın ne zaman maçı var? Ya ben mi yanlış biliyorum? Bende mi problem var? Allah rızası için. Eyvallah, teşekkür ederim. Milan kazanır daha mantıklı kardeşim. Sizleri seviyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.